İçinde yaşadığımız bu muhteşem ve ince ayarlanmış evren nasıl başladı? Bu başlangıç insanlık için ne gibi sorular doğurdu? Gelin hep birlikte bu sorulara cevap arayalım. Merhaba, bugün Büyük Patlama ya da bilinen adıyla Big Bang üzerine unutulmaz bir keşif yolculuğuna çıkıyoruz. Bu teori evrenin nasıl başladığını açıklarken aynı zamanda yüzyıllar boyu süregelen düşünce yapılarını sarsıyor. Bilimin, felsefenin ve dinin ışığında evrenin başlangıcının ardındaki derin anlamları keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Evrenin gizemlerini çözmek için bilinen sınırların ötesine geçmeye başlıyoruz. Big Bang teorisi, modern kozmolojinin temel taşlarından biridir ve evrenin başlangıcı hakkında bilim dünyasında geniş çapta kabul görmüş bir açıklama sunar. Bu teoriye göre evren yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce son derece yoğun ve sıcak bir noktadan başlayarak genişlemeye başlamıştır. Bu olay sırasında evrenin tüm maddesi ve enerjisi anlaşılamaz derecede küçük bir alanda sıkışmış haldeydi. Bu başlangıç noktası zaman zaman tekil nokta veya sıfır noktası olarak adlandırılır. Çünkü o ana kadar ne zaman ne de mekan kavramları mevcuttu. Her şey bu patlamayla başladı. Büyük patlama, varoluşun kökeni hakkında derin felsefi düşünceleri harekete geçirir. Evrenin belirlenmiş bir başlangıcı olduğu düşüncesi, her şeyin bir nedeni olması gerektiği fikrini güçlendirir. Bu, klasik neden-sonuç ilişkisini temel alır ve bize evrenin ve içindeki her şeyin neden bu şekilde var olduğunu sorgulama fırsatı sunar. Eğer evrenin başlangıcı varsa, bu başlangıcın ardında yatan neden veya sebepler üzerine düşünmek kaçınılmaz hale gelir.
Ayrıca evrenin başlangıcı fikri, evrenin ezeli olmadığına dair bir kabulü temsil eder. Bu kabul, varoluşun doğası üzerine düşünmemiz gerektiğini ortaya koyar. Varlık ve yokluk kavramları evrenin başlangıcı düşüncesiyle yeniden ele alınır. Örneğin evrenin bir zamanlar olmadığı ve sonrasında olduğu fikri bizlere varlık halleri arasındaki geçişleri ve bu geçişlerin anlamını keşfetme imkanı verir. Bu tür felsefi sorgulamalar evrenin ve varoluşun anlamı üzerine düşüncelerimizi genişletir ve bizi daha büyük kozmolojik ve ontolojik sorularla yüzleştirir. Big Bang bu bakımdan sadece bir başlangıç teorisi olmanın ötesinde, varlığımızın ve evrenin yapı taşlarını anlama çabamızda bize rehberlik eden felsefi bir araç haline gelir. Materyalizmin çöküşü ve Big Bang teorisi. Materyalizm, evrenin ve içindeki tüm olayların tamamen maddi süreçlerle açıklanabileceğini ifade eder. Ancak Big Bang teorisi bu düşünceye meydan okur. Teoriye göre evren belirli bir başlangıç noktasından itibaren genişlemeye başladı ve bu başlangıç klasik fizik yasalarıyla tam olarak açıklanamaz. Bu durum evrenin başlangıcının yalnızca maddi olmayan daha derin ve kapsamlı nedenlerle açıklanması gerektiğine işaret eder. Dolayısıyla Big Bang, evrenin karmaşık yapısını ve kökenini tamamen maddi süreçlerle açıklama yeteneği konusunda materyalizmin sınırlarını gözler önüne serer. Evrenin bir başlangıcı olduğu fikri, evrenin bir neden tarafından başlatıldığı ve yönlendirildiği düşüncesini güçlendirir. Böylece materyalizmin deterministik ve kapalı evren görüşüne alternatif bir açıklama sunar. Dini perspektifler ve Big Bang. Büyük patlama bilim ile din arasında sürpriz bir köprü kurar. Çoğu dinin kutsal metinlerinde evrenin yaratılışına dair anlatılar bulunur ve bu anlatılar genellikle evrenin bir başlangıcı olduğunu vurgular. Big Bang bu yaratılış anlatılarıyla paralellikler gösterir ve modern bilimin bu mitlerle diyalog kurmasına olanak tanır. Acaba bilim dini yaratılış mitlerini destekler nitelikte mi, yoksa bu anlatılar yalnızca sembolik mi? Bu sorular bilim ve din arasındaki diyaloğu derinleştiriyor ve her iki alanın birbirini nasıl etkileyebileceğini sorgulatıyor.
Kozmolojik argümanlar ve yaratılış. Big Bang, kozmolojik argümanları yeniden gündeme getirir. Bu argümanlar evrenin bir başlangıcı olduğunu ve bu başlangıcın bir neden gerektirdiğini savunur. Eğer evrenin bir başlangıcı varsa bu başlangıcın nedeni nedir? Bu neden evrenin kendisinden bağımsız mıdır? Big Bang, evrenin bir yaratıcıya işaret edebileceği düşüncesini destekleyen somut bir başlangıç noktası sunar. Bu, evrenin sadece fiziksel nedenlerle açıklanamayacağı ve muhtemelen metafiziksel bir açıklamaya ihtiyaç duyabileceği fikrini ortaya koyar. İslami perspektifler ve Big Bang. Big Bang teorisi evrenin başlangıcının tek bir genişleme noktasından itibaren gerçekleştiğini öne sürer. Bu teori evrenin başlangıç durumunun son derece sıcak ve yoğun olduğunu ve bu durumdan itibaren evrenin sürekli olarak genişlediğini belirtir. İslami metinler, özellikle Kur'an-ı Kerim, evrenin genişlemesi ve yaratılışı ile ilgili ifadeler içerir ki bu ifadeler modern kozmolojinin bulgularıyla ilginç paralellikler gösterir. Zariyat suresinin kırk yedinci ayeti evrenin genişlemesi konusunda net bir ifade sunar. Gökleri biz bina ettik, şüphesiz biz onu genişleticiyiz. Bu ayet evrenin genişleyen yapısını ve sürekli olarak genişlemekte olduğunu vurgular. Bu da modern astronomi tarafından desteklenen bir kavramdır. Ancak bu ayetin modern kozmolojiyi doğruladığı yönünde bir sonuca varmak yerine Kur'an'ın evrenin sürekli genişlemesi fikrini çok erken dönemlerde dile getirdiğini belirtmek daha doğru olur. Enbiya suresinin otuzuncu ayeti ise başka bir perspektif sunar. Göklerle yer bitişik iken biz onları ayırdık. Bu ifade evrenin başlangıcında göklerin ve yerin bir arada olduğunu ve sonrasında ayrıldığını anlatır. Bu, Big Bang teorisinin evrenin başlangıçta yoğun bir noktadan başladığı ve zamanla genişleyerek bugünkü halini aldığı görüşüyle paralellik gösterir. Yine de bu ifadenin bilimsel bir teoriyi doğrudan desteklediği sonucuna varmak yerine İslami metinlerin evrenin yapısı ve genişlemesi hakkında nasıl açıklamalar yaptığını göz önünde bulundurmak önemlidir. Bu örnekler Kur'an'ın evrenin genişlemesi ve yaratılışını nasıl ele aldığını gösterirken bu ifadelerin modern bilimsel anlayışlarla olan ilginç paralelliklerine dikkat çeker. Ancak bu tür yorumlar yapılırken metinlerin tarihi ve teolojik bağlamları ile bilimsel veriler arasındaki ilişkinin dikkatlice ele alınması gerekir.
Büyük patlama teorisi evrenin başlangıcı hakkında bize olağanüstü bir anlayış sunar ve bilimin, felsefenin ve dinin sınırlarını zorlar. Bu teori evrenin başlangıcının yalnızca fiziksel bir olay olmadığını, aynı zamanda varoluşumuzun derin anlamını sorgulamamızı gerektiren bir fenomen olduğunu önerir. Bu, evreni ve içindeki yıldızları, galaksileri anlamaktan öte bizim varlık sebebimizi ve evrenin geniş çapta bir düzen içinde olup olmadığını düşünmemizi sağlar. Eğer evrenin bir başlangıcı varsa, bu başlangıcın arkasında yatan gerçek nedir? Ve biz insanlar bu muazzam evren içinde nasıl bir rol oynuyoruz? Bu derin ve kapsamlı keşif yolculuğunda bize katıldığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın ve keşfetmeye devam edin.